Camdan girdi.
Targets are up. Get to work.
Çık çık çık. Düşürdüm birini. Abi nasıl vuruyorsun? Neyle vuruyorsun abi? Solda var, solunda var.
You're not dead yet.
Helal kardeşim. Camı şeyi açtı. Yukarıda herhalde. Ben bir dead silence açtım. Sen oradan gir. İçerideler. Yukarıya, yukarıya, yukarıya.
Ben aşağıdan. Abi geliyor. Bekle abi bekle.
Burada var. Oy.
Ya Yalın abi biraz bekle ya.
Oy. İkisi birden buradaymış ya la Emin. Altımızdalar. Geliyorlar alttan. Oraya bak sen. Sen oraya bak.
Aha.
Contact!
Yalın abi.
Got him.
Efendim abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu biliyor musun?
You'll make it. Just hang on.
Ne oldu?
Silah duvara montalandı. Benim silah.
Ne diyorsun abi?
Niye öyle oldu abi?
Ne bileyim.
Oradalar mı abi?
Buradalar, arkadaşı da burada. Zırhını kırdım.
Geleyim mi?
Bendeler.
You're not dead yet.
Şunu yapacağım abi, başka çarem kalmadı.
Zırhı gitti.
Sen bir öl. Nerede lan senin arkadaşın? Gelsin seni kurtarsın, gel.
Dışarıda.
Gelsin.
We're in the safe zone.
Nerede lan arkadaşın? Soluna dikkat. Burada burada, emin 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 emin.
What does it? Come on, stay with it.
Aman.
Don't worry, you'll make it.
Bak. Abi.
Ver abi şu silahımı, ver abi, ver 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 silahımı. Geldik. Soluna dikkat. Burada burada, Emin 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 Emin.
What does it come on, stay with it.
Aman.
Don't worry, you'll make it.
Bak. Abi.
Yanına abi merhabalar.
Loadout attılar.
<laughs> Abi şimdi anladım. Sen bir şey söyleyeceğim. Sen hasta mıydın? Yalın abi bir şey söyleyeceğim. Murat abi dün rahatsız mıydı abi?
Evet evet abi, evet, söyledim ben.
Ama öyle bir şey demedi ki oyuna gelecek dedi. Bir iki saat dedi yatacak dinlenecekmiş dedi.
Burada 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 abi, burada burada, bırak şimdi Murat abini. Abi. Ana ne avradını öldük lan.
Oyun oynuyoruz abi. Ya.
You got this.
Emin destek, Emin destek, neredesin?
Ben buradayım abi. Sen neredesin? Murat- Şey ya. Abi Yalın abi tek başına 3 kişiyle savaşıyor Murat abi.
Arkamızdan da yedik ha. Polis evi tarafından. Ha geliyor geliyor geliyor.
Contact! Lights out!
Öyle gidersiniz. Anladın mı? Bendeler bendeler. Bana geldi.
Gel sen yukarı çık abi. Ben aşağıdan vuracağım onları.
Ben yukarıdayım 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 yukarıdayım. İçeride burada burada hangarın içinde şunda.
Aşağı aşağı.
Moving.
Tamam gelsin abi. Gel. Çıkacak çıkacak.
Biri düştü abi. Birini bitirdim abi.
Genç ne haber ya?
Hey yavrum ey. Ne biçim çektim kendime. Yani harbiden lokmalık bıraktım oraya. Geliyor gönlümün efendisi diyor ne?
Ya ya. Yapma yapma. Arkada peki. Mermi kutum var mı abi? Kim o arkadan biri sana sıkıyor.
Hayır, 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 aşağıda. Safe'im, safe'im abi. Gelmen lazım. Gel, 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 gel.
Aşağıda nerede?
Aşağıda o seni sıktığın yerde gel.
I got you, I got you.
Arkada var, sniper'la sıkıyor. Şeyde, hastane, hospital.
Ben sana söyleyeyim abi.
O.
No sweat.
Aha. Oo buradalarmış ya.
Yalın abi bu sepetten beni bir alırsan.
Tabii alacağım. Birileri var. Bir paraşüt iyi oldu. Bir tık paraşüt iyi oldu.
Aha, adam geliyor. Karşıda. Yerde.
Lan.
They're on me.
Olamıyor.
Tepeden bizi mahvederler.
We're in the safe zone.
Tepeden atlarlarsa iyi.
Şuranın içine gireceğim.
Tamam gir abi gir. Ben şuna bakacağım. Hop hop hop.
Aha adam buradaymış.
Direct fire. Frag out.
Çıkıyorlar şimdi beni vurmaya.
Yavaş çıksınlar. Biz daha ölmedik Emin.
Arkadan da geliyor olabilir. Arkadan da geliyor.
You're good. Sit tight.
Geldi.
Taking direct fire.
Kal öyle kal öyle kal öyle.
Kalktı. Tepede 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 çatıda birisi var. Çatıda.
Dropped him. You're fine. I got you.
Geldi.
Taking direct fire.
Hayır hayır sana da yetişemedim.
Vay be yapma.
Ananı satayım ya. Emin niye gidiyorsun? Gelsene güzel kardeşim benim yanıma.
Özür dilerim.
Aha aha. Yanımda dursan ölmeyeceğiz ha.
Evet abi. Haklısın benim abi.
Benim gaz maskem daha iyi ya.
You've got gas moving in. Be advised, enemy team is tracking your location.
O binanın içi.
9 targets remain standing. Sort them out. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Hepsi binanın içinde.
Gas is closing in.
Power.
Tepeden bakacaktır abi.
Yok yok yok. Onu yediler abi tepedekini.
4 targets remaining. Good work. Gas is inbound. Mark the safe zone. You're losing ground.
A long way to the safe zone. We need.
Bir kişi var çatıda.
Moving.
O düştü. Emin. Bir kişi kaldı.
Birisi otobüsün arkasında.
Otobüsün içinde. Ne?
Otobüsün içinde. Kapattım kapattım. Önünü kapattım. Kafasına vurdum 2-3 tane. Bakayım ne kadar kaldı.
Hey be! Yes!
Yürü be.
<laughs>
Önüne atladım ki yalın abi.
Önüne atladım sayılınca bir korktum, bir korktum. Ananı sikeyim ya. Lan orada bile ne aldım seni be.
Yürü be.
Orada bile ne aldım be.
Yürü vallahi billahi.
Kendime self aldım bak, orada düşürdü beni, kalktım yine. Salak bitirmedi beni.
İyi ki almışsın abi ya.
Evet abi. Abi 20 bin dolar param vardı Emin. UAV alacaktım.
Aynen.
Şey yapamadım. Gaz maskesi alsana, neyi bir almıyorum. Param vardı hayvan gibi.
Kaç kişi öldürdün?
22.